Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. Bu videoda sizlere bir basit bir teleskop ya da dürbün yapmayı göstereceğiz. Yine e, ortaokul fen bilgisi ödevlerinden bir tanesi bu. Malzemeleri kısaca gösterelim. Bant, çift taraflı bant, maket bıçağı, kalem, makas, bir adet karton, kalın bir karton e, ve bir adet ellilik e, pimaş boru görmüş olduğunuz gibi. E, bu pimaş boruların en ucuzunu alabilirsiniz. Zaten e, basit bir projede kullanacağız. Öyle pahalısını gidip almanıza gerek yok. Şimdi işleme şöyle başlayacağız. Öncelikle bu görmüş olduğunuz kartonu ben kıvırmaya başladım. E, bunu kıvırıp rulo haline getirip e, pimaş borunun içerisine, P V C borunun içerisine geçecek şekilde e, çapa getireceğiz. Yani kıvıracağız. Aynı bunun gibi silindir şeklinde olacak. Ve daha sonra işte merceklerimizi yerleştireceğiz. Bu merceklerin bir tanesi ince kenarlı, göbekli, ortası göbekli. Diğeri de kalın kenarlı bir mercek. Bunları kırtasiyelerden, hırdavatlar, hırdavatçılardan temin edebilirsiniz. Kartonu keza öyle. Sadece P V C boruyu e, hırdavatçıdan temin etmeniz gerekiyor. Fiyatları konusunda bilgi vermek istemiyorum. Videoyu ne zaman izleyeceğiniz belli değil. Şimdi ben işleme başlıyorum. Önce kartonu kıvırıp e, silindir haline getirip e, P V C borunun içerisine geçecek çapa getireceğim. Daha sonra da merceklerimizi takacağız ve e, dürbün ya da teleskop, artık adına ne derseniz basit bir e, büyüteç olacak. Ayarlanabilir büyüteç. E, projemizi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, P V C borunun içerisine girecek kadar bir kartonu ölçüsünü önce aldım. Şu şekilde kıvırarak. Göz kararı önce büyük kartondan kestim. Daha sonra şu şekilde ucuca birleştirerek bunun yaklaşık olarak iç çapına denk getirdim. Daha sonra bunu e, bir koli bandı yardımıyla birleştireceğim kenarlardan komple ve bir silindir haline getireceğim. Daha sonra merceğimizi takacağız. Evet, kartonu rulo haline getirdik. Görmüş olduğunuz gibi güzelce bantladım arkadaşlar. Şöyle birleşme noktasını önce bantladım. Daha sonra birkaç noktadan çepeçevre bantladım. Şimdi sıra geldi merceklerin yerleştirilmesine. Merceğin bir tanesini buraya yerleştireceğiz.
Bir tanesini de P V C boruya yerleştireceğiz. ellilik P V C borularının içinde bulunan şu contayı atmayın arkadaşlar, çıkartmayın. Çünkü bu mercek tam olarak oraya yerleşiyor. Ee, ben sadece kenarlarından biraz destek yapacağım düşmesin diye. Ee, tam içerisindeki plastik, e, contaya, kauçuk contaya oturuyor gördüğünüz gibi şu şekilde. Tabi buraya takarken, e, merceğin temiz kalmasına dikkat edelim. Çünkü iç kısımda kalacağı için lekeli görüntüye mani olacaktır. Evet. Görmüş olduğunuz gibi karton rulo haline getirdik. İçerisine yerleştireceğiz P V C borunun. Bir mercek burada olacak, bir mercek de burada olacak. Daha sonra teleskopumuz ya da dürbünümüz, ismine ne derseniz ödevimiz hazır olmuş olacak. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi büyük merceği P V C borunun geniş kısmına yerleştirdik. Bahsettiğim gibi bu, e, kauçuk contanın olduğu kısma, e, iç taraftan, yani bu taraftan geçirdim. Arka taraftan, e, yeşil kıvırdım, kal-, e, rulo haline getirdiğim kartonla arka kısımdan ittirip görmüş olduğunuz gibi bakın şuralar nemli görünüyor. Buralara, e, güçlü yapıştırıcıyla, Japon yapıştırıcısıyla merceği yapıştırdım. Merceğimiz iç tarafta. Yani şu contadan zaten zor geçiyor. Geçerken siz, e, yaparken de siz de fark edeceksiniz. İç tarafa atıp arka taraftan da, yani diğer ucundan da şeyle, e, yaptığımız, e, yuvarlak şu yeşil, e, karton rulosuyla arka taraftan basınç uygulayarak buraya yapışmasını sağladım. Şu anda buraya yapıştı gördüğünüz gibi. E, tabii bunu yaparken de şu basit plastik eldivenlerden kullandım ki tekrar, e, kirlenmesin diye siz de böyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Şimdi sıra geldi. E, bu içinde hareket ettireceğimiz rulo kartonun merceğinin takılmasına. Bu arada şöyle bir yapıştırıcı kullandım arkadaşlar. Bilginiz olsun burayı yapıştırmak için. Şimdi, e, buraya merceği yerleştireceğim ve artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, iç kısımdaki küçük rulonun, e, silindir parçanın içerisine de merceği, küçük merceği yerleştirdim. Küçük merceği yerleştirirken şöyle bir yöntem uyguladım. Önce çift taraflı bantla bu küçük rulonun iç kısmını kapladım. Yani şurada görmüş olduğunuz bakın beyaz kısım var ya. Bir de ondan sonraki şu, e, siyah ya da gri renkli olan kısım. Burası çift taraflı bantla burayı kalınlaştırdım ki mercek bunun içerisine olmuyordu, küçük geliyordu. Burayı kalınlaştırarak Merceğin içine oturmasını sağladım. Merkezlemiş oldum. Yani şöyle gösterirsem. Merkezlemiş oldum. Böylece iç kısımdaki hareketli parçanın da merceğini halletmiş olduk. Bu da e, P V C borudaki merceğimiz. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Şimdi bunları iç içe getir-, geçirdiğimizde dürbünümüz hazır olacak. Şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi merceğimiz içeride, bakın. Hareketli iç parça. Bunu arka kısımda şu şekilde ileri geri hareket ettirmek suretiyle yakınlaştırma, uzaklaştırma işlemini yapabilirsiniz. Basit bir teleskop ya da dürbün tasarımı. E, fen bilgisi dersi için ödev olarak hazırladık. Ev ödevi hazırlayan arkadaşlarımıza yardımcı olacağını umuyoruz. Ve, e, P V C borunun etrafını biz kendimize göre süslemeler yapacağız. İşte gezegenlerin resimlerini çizmeyi düşünüyoruz. İşte Merkür, Venüs, Mars, işte, e, Güneş, Ay gibi, e, gezegenlerin resimlerini çizip bu dürbünü süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayınız. Herkese sağlıklı güzel günler dileriz. Hoşça kalın.